Bu videoda veri tiplerine giriş yapalım. ActionScript'te kullanabileceğimiz çeşitli veri tipleri var. Bunları ekranda görmek için kullanacağımız bir komut var. Trace komutu. Trace komutuyla veri tiplerine bir bakalım. Özelliklerini bir inceleme, incelemeye çalışalım. Şimdi benim şu sahne alanına çok ihtiyacım yok aslında. Yani şu kısmı çok görmem gerekmiyor. Kodları falan görmek istediğim için de bunu böyle yukarı bir çekeceğim. Şuradan pencereden eylemleri bir açacağım. Eylemlerim şöyle bir yer kaplasın. Şuradan ayarlarına girelim. Tercihlerden artık daha fazla kod yazacağım için ekranda daha büyük şekilde görünmesini istiyorum. yirmi dördü seçeyim. Bakalım nasıl. Trace komutuyla başlayayım. Trace komutu ekranda bir şeyler görmemizi sağlar. Eğer metinsel bir ifade göstereceksem bunu çift tırnak içine alırım. Merhabalar diyeyim. Bir çalıştıralım. Evet. Şimdi şuraya alırsam. Evet, ekranda bakın çıktı olarak merhabaları gördüm. Şimdi sırasıyla başlayalım. Hangi komuttan başlayacağım? Pardon, hangi veri türünden başlayacağım? İlk başta bool veri tipinden başlayacağım. Boolean. Ee, iki tip değer alabilir. True ya da false. E, true ya da false değeri. Başlayalım. Nasıl tanımlıyorum bir değişkeni? Varla başlıyorum. Sonra değişkenin adını veriyorum. Doğru mu olsun değişkenin adı burada. Sonra iki nokta üst üste koyarak veri tipini yazıyorum. Bakın çıktı. Bana yardımcı oluyor şu anda. Boolean. Sonra da eşittir deyip true ya da false değerini yazıyorum. Örneğin şurada true olsun. True ne anlama geliyor? Bir, doğru, evet anlamında kullanılıyor. Trace ile e, trace komutuyla doğru mu yazdırayım. Evet. Evet, çalıştırdığımda ekranda hata verdi. Niye hata verdi? Evet, değişken isimlendirme kurallarından birisi. Burada Türkçe karakter kullanamam. Tuşlarla ilgili bir sıkıntımız var. Evet, şu anda bastı. Evet, ekranda bir çıktı olduğunu söyledi. Çıktımız nerede? Burada true. İçinde true değeri olduğu için true yazdı. Buna hiç değer atamasam Ne olur? İçine bir değer atamadığım için veri e, tipin e, özelliği dolayısıyla false değerini alacaktır. İlk değer atamında değer vermezsem bakın ne oldu? False değerini aldı. Ya da ne yapabilirim? Bunun içine ilk başta true değeri varken sonra tekrar değer atama işlemi yapabilirim. Evet, değişkenimde artık false değeri var. False sıfır anlamında, hayır anlamında, yanlış anlamında kullanılıyor. Şu kısmı şimdi ne yapayım? Açıklama sütunlarına çevireyim. Veri tiplerine devam edeyim. Başka neler var? Metinsel veri tipleri var. Bunlar sırasıyla ne? Number. Çok büyük değerler alabiliyor. Sıfırdan başlayın. Bütün pozitif sayıları, bütün negatif sayıları ve bütün virgüllü sayıları kapsıyor. En büyük sayı değerimiz bu. Bunu her şeyde kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz ama çok fazla yer kaplayan büyük bir sayıyı e, örneğin insanların yaşını sormak için kullanmaya gerek yok. Bunun haricinde int sayı tipimiz var. Pozitif ve negatif tam sayılar için kullanılıyor. Onun haricinde bir de uint var. Temel sayı tiplerimiz bunlar. Bu sadece pozitif sayı. E, şöyle düşünün. Integer ortadan bölünmüş bir sayı. dört milyardan fazla sayının iki milyar küsürü negatif kısımda, iki milyar küsürü pozitif kısımdayken uint sıfırdan başlayıp bütün büyüklük pozitif kısımda gözüküyor. Örneğin bir tane değişken tanımlayalım. Sayı diye bir değişken tanımlayayım. Sayı. Bunun tipi ne olsun? Number olsun. Ve ne yapalım? Buna bir değer atalayalım. Şey atayalım. Eksi bir nokta üç. Bunu trace ile yazdırdığımda bir nokta üç değerini görürüm. Bir çalıştıralım. Evet, eksi bir nokta üç değerini burada gördüm. Ee, bunun haricinde başka hangi sayı tipleri var? Ee, bir tane daha tanımlayalım. Şunu kapatayım. Başka bir tane tanımlayalım. Bu int olsun. Var. Ee, tam sayı diye tanımlayayım. Tipini int yapayım. Evet, değeri de eksi dokuz olsun. Trace tam sayı diye bunu yazdırayım.
Evet. Eksi dokuzu bakın burada görüyorum. Şununla ilgili bir işlem yok. Bu grafiksel bir işlem yapmadığım için boş çıkıyor. Eksi dokuz. Peki dokuz virgül üç yazdırmaya çalıştığımda ne olacak? Bana dokuzu vermedi. Küsuratı ne yaptı? Yok etti. Herhangi bir hata verdi mi? Vermedi. Ama ne oldu? Küsurat kısmını almadı. Virgülle denersek ne yapar? Ona bir bakalım. Evet, hata verdi. Söz dizimi hatası. Kesinlikle öyle bir şey yazamazsın dedi. Noktayla ne alıyor? Al, hata e, virgülle yazarsam, merak edenleriniz olursa virgülle yazarsam ne yapıyor? Hata veriyor. Noktayla da virgül kısmını almıyor. Demek ki int'i pozitif ya da negatif tam sayılar için kullanabilirim. Pozitif olan bir tanesini yazalım. Ee, bakalım nasıl bir sonuç veriyor. Evet, pozitifte de bir sıkıntı vermiyor. Bu negatifte kalsın. Çünkü sonraki sayıyı da farklı bir şekilde işleyeceğim. Ama öncesinde şuralara bir ekleme yapacağım. Örneğin number için e, maksimum ve minimum değerlere bakacağım. Ya da en son bakalım buna. Number'ın maksimum ve minimum değeri, değeri nedir? Sonra integer'ın maksimum ve minimum değeri nedir? Ve uint'in ve maksimum ve minimum değerleri nelerdir? Onları görmek istiyorum. Bunları aslında yine de buralarda yapalım. Trace'de çalıştırayım. Açayım şöyle parantezimi. Int diyeyim. Evet, integer sayıların maksimum değerlerini ve minimum değerlerini görmek istiyorum. Bakın burada min value ve max value çıktı. Min'le başlayalım. Enter yaptım. Minimum iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekiz olabiliyormuş. Pardon, burada yanlış yaptım. Çok pardon. Bu number olacaktı. En son int yazdığım için karıştırdım. Evet, bayağı büyük bir sayı. Şu eksi otuz iki, eksi üç yüz yirmi dört, on üzeri eksi, on üzeri eksi üç yüz yirmi dört demek. Çok büyük bir sayı. Bunun şuraya gelip max value'sinde ne yapabilirim? Görebilirim. Evet, yukarı doğru da üç yüz sekiz alıyormuş. Evet, number'ın minimum ve maksimum sayılarını gördükten sonra aynı şeyi int içinde yapacağım. Trace diyeceğim. Bakın bunlar tanımlanma kısmı var. İsim, değişkenin ismi, değişkenin tipi ve alacağı değer. Değeri ilk anda yüklemek zorunda değil. Sonra da yükleyebiliriz. Int nokta min value, int'in minimumu, sonra nokta max value şeklinde bakalım. Minimum ve maksimum değerleri gözükmekte. Negatif ve pozitif değerler alabilmekte. Nasıldı? Number çok daha büyük negatif ve pozitif sayı değerler alabilmekteyken e, integer daha düşük değerler almakta. Şimdi başka bir değişken tanımlayacağız. Bu da bizim e, uint değişkenimiz var deyip başlıyorum. Buna pozitif desem yeterli. Pozitif sayı da diyebilirim. Tipi uint. Evet, değeri de doksan beş olsun. Ve bunu trace'de yazdırayım. Şöyle yukarı doğru bir çekeyim şunu. Trace'de yazdırayım. Trace'de yazdırırken e, eğer metinsel ifade yazdıracaksam çift tırnak içerisine alıyorum. Çalıştıralım bunu. Ne yaptı? doksan beş değerini verdi bana. Eksi yazmaya çalıştığım zaman da ne yapacak? Uint olduğu için bana bir hata vermesi lazım. Bakalım. Evet, hata verdi. Evet, derleyici hatası var aslında. Bakın diyor, negatif olmayan sayı girmen gerekiyor diyor bana. Ne yapıyor? Hata veriyor. Şimdi bu eksi değeri ne yapayım? Düzelteyim. doksan beşte kalsın. Evet. Şimdi şunu yapayım. Uint'in minimum ve maksimum değerlerine bakayım. Baktığımda şunu göreceğim. Toplam aralık integer ile aynı ama negatif kısımlar yok. Minimum değer, maksimum değer. Evet, sıfır ile dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş arasında. Yani dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan altı tane sıfırla beraber olasılık var. Yani iki yüz, iki üzeri otuz iki bit değerler alabilmekte. Ee, şuradaki integer neydi? Bunun yarısıydı. Ama pozitifte yarısıydı, negatifte yarısıydı. Toplamda aynı aralıkta, otuz iki bit aralıkta. Aslında bizim burada işleyebileceğimiz başka veri tipleri de var. Bunlar void, null, object gibi. Bunları da sonraki zamanlarda işleyelim. Bundan sonraki derste de e, veriler arası dönüşümlere bakmaya çalışalım.